Artık önümüzde yeni bir Türkiye var. Bir diktatörün yönettiği bir Türkiye var. Baskının olduğu bir Türkiye var. Alın terine değer verilmeyen bir Türkiye var. Yolsuzluk yapanların el üstünde tutulduğu ama alın teri döküp kazananların horlandığı bir Türkiye var. Rüşvet ve yolsuzluk diktatörlük rejimlerinde olur. Rüşvet ve yolsuzluk medyanın baskını altına alınan toplumlarda olunur. Eğer sizin haber alma hakkınız kısıtlanmışsa, medya üzerine baskı kuruluyorsa, benim aleyhime yazılar yazmayın deniyorsa, bilin ki o ülkede rüşvet vardır. Bilin ki o ülkede yolsuzluk vardır. Gün birlik günüdür. Ayrışma günü değildir. Cumhuriyetimiz ve demokrasimiz tehlikede. 90 yıllık cumhuriyeti, 90 yıllık demokrasimizi, özgürlük mücadelemizi elimizden almak istiyorlar. Basına sansür koyuyor, halk bilgilenmesin diye. Ne diyor şimdi? Efendim diyor, RTÜK modeline benzer bir modeli de Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu için getirelim. Ben ne diyorum? Hakimin yakasında parti rozeti olmaz diyorum. Hakim tarafsız ve bağımsız olmak zorundadır. İmam Hatiplerin kuruluş yıl dönümünde konuşuyor. İmam Hatipleri kuran parti biziz. İlahiyat fakültelerini de kuran biziz. İmam Hatip okulları ile ilgili bir tören düzenleniyor. İmamlar çağrılmış, müftüler orada, İmam Hatip öğrencileri orada, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yuvalatıyor. Ya bunlar yarın camide cemaate vaaz verirken ne diyecekler? Senin hiç ahlak anlayışın yok mu arkadaş? Senin din anlayışın yok mu arkadaş? Nedir senin din anlayışın? Bütün imamlara sesleniyorum. Elbette ki bir siyasi görüşünüz olabilir. Biz ona saygı duyarız. Ama Allah'ın kelamını dillendirirken siyaset kullanmayacaksınız. O farklı bir şey. 17 Aralık'tan bu yana Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonu yapıldı. Bekliyorum. Diyanet İşleri Başkanı konuşacak mı acaba? Bekliyorum. Son yolsuzluk ve rüşvet olayında götürülen para 247 milyar lira. 58 milyar euro. Diyeceksiniz ki ya bu kadar götürülür mü? Bunların bir sloganı vardı. Hatırlarsınız değil mi? Büyük düşünün. Ne demek bu Türkçesi? Büyük götürün. Büyük götürdüler. Büyük götürdüler.
Demokrasilerde bize düşen bir görev vardır. Kul hakkı yiyeni affetmeyeceğiz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyeni affetmeyeceğiz. Önümüzde bir tarih var. 30 Mart. 30 Mart. 30 Mart'ta demokratik yollardan bunun hesabını soracağız. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarıma sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Sandığa gidin. Ya haktan yana olun ya batıldan yana olun. Ne söyleyeyim ben size?